İşte ha.
Hızlı, hızlı, hızlı.
Tamam.
Evet. Öne geri. Evet. Evet.
Burada şimdi direkt.
Buradasın, orada soldasın. Evet.
Şimdi arkasından tamam.
Evet. Şimdi arkadan git gel. Evet. Evet ben. Evet, haydi. Evet, bravo. Öne geri.
Genelde çift dikmelerde, şunlarda.
Öne geri.
Birer kişi istiyorum bak köşelerde.
Bravo.
Evet, bravo. Hemen oradasın.
Evet, topla, topla, tamam.
Evet.
Top al yanına yavrum.
Öne geri. Gitmesin oraya. Gel öne, bırak topu. Evet.
Buradaki hareketlerde de birer kişi.
Bir. İki.
İsmail git arkaya.
Bana ver topu.
Bak buraya gel, evet.
Bravo.
Evet. Haydi bakalım.
Bravo.
Bravo.
Bak.
Evet. Evet. Bravo.
Oradakinin tam tersi.
Bravo Beko.
Geldi.
Ben beklettim, özür.
Geliyorsun.
Yo yo.
Evet, bravo. Bırak gel. Bırak gel. Evet, bana at topu.
Evet.
Olsun. Bir topla yapar.
Orada tabaklar var.
Var ikinci topumuz. Evet, ben.
Beyazlarda düz gidiyorsun.
Bekliyorum. Yumuşak al. Yumuşak al yap.
Maviye gelince doğru yuvarlayalım.
Bravo. Evet, haydi.
Haydi.
Evet, bravo. Öne geri.
Bravo. Bravo.
Bravo. Hemen orada geç oraya. Gel.
Harika.
Bravo. Öne geri. Haydi uzattım.
Bravo.
Bravo. Gel öne. Buradayım. İki topla yapalım.
Dikmelerden dön hey. Dikmelerden dön.
Evet Türkiye.
Bravo sana. Kalk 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 kalk.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi.
Bravo.
Bravo. Evet.
Okey.
Olsun, sıkıntı yok.
Tamam tamam ben de.
Go. Evet, bravo.
Bedo karşıya git. Vur karşıya git.
Yakın değil mi?
Evet evet.
Sıkışmasın orası. Vur kardeşim, evet, devam devam devam. Git karşıya gel sen Süleyman.
Bravo.
Git karşıya.
Elle attım bu sefer.
Sıkışma orada. Haydi. Haydi bravo, haydi bravo, devam. Bravo beyler, bravo, bravo.
Evet, bravo. Geko Beko. Haydi Türkiye.
Evet, evet. Evet, evet.
Bravo Türker.
Evet, bravo. Yavaş, dikkatli.
Gel şuraya dön, gel şuraya dön.
Bravo sana.
Evet, bravo.
İsmail. İsmail vur gel. Vur gel, vur gel, haydi devam. Evet.
Evet, bravo.
Geliyor.
Evet, bravo.
Oh, bravo.
Evet, bravo. Bravo.
Aman abicim bebeleri kesti adamlar kesti.
Evet, bravo.
Normalde yirmi beşti. dokuzda kestim. Daha ne yapayım?
Bravo.
Hiç fark etmez. Kaleyi bulsun. Aynen. İnanılmaz güzeldi. Vallahi.
Go.
Evet, hadi. Dönmedi ben. Çok fazla döndü.
Evet, bravo. Bravo.
Sıkışma.
Evet, bravo. Son.
Bravo, bravo, bravo. Devam, devam, bravo. Bas. Bravo.
Vur ortaya git.
Haydi başla. Bravo Batu. Evet, bravo. Öne geri. Evet, hemen kalk oradan. Gel top.
Alperen. Bedova bir tane yeşil.
Evet, iki topla yapalım hadi. Gel. Devam. Hadi Batu yetiş. Yetiş. Bravo. Evet, bravo.
Evet.
Zip. Bravo.
Zip. Kaleye vurdu ki. Aynen gol gol. Yavrum alıyor.
Tamam. Gel.
Arkadaşlar fiyatları bozmadan bırakalım. Yetenek olmuş.
Hadi gel. Evet.
Hey hey hey. Hey yo.
Furkan yemez. Furkan ayakları yer. Evet, bravo. Son. Bravo. Git geri bir daha.
Rahat rahat.
Erken gitme oraya. Tamam. Kolları da uzat. Top çarpmasın. Evet. Sen topa vur.
Evet top.
Evet, bravo. Son.
Mavi basmayacağım mavi. Gel ama.
Hadi. Yetiş hadi yetiş. Vur şu topa, top sana çarpmasın.
Ya da çok pas oyun yapıyorduk ya. Evet, iki top daha. Bir, iki, üç, dört. Kalk. Bravo Ömer. Top geriye gitmesin, öne gitsin.
Rahat, rahat, rahat.
Aferin.
Gel buraya, buraya.
Rahat Gürkan. Yoksa
Gel,
evet, aferin.
Bravo Yusuf. Türko, Gel set oyna dön.
Evet, gel. Stop. Kaçırma. Kaçırma elinden. Kaçırma elinden. Kaçırma elinden. Evet Ömer. Haydi gol olmasın.
Hocam üç var mı? Üç var mı?
Hadi bakalım. Bak burada değil, burada vur. Haydi kalk. Evet, yalnız topu normal tutuşu. Evet. Son.
Gel gel geçti vurayım. Elvan.
Evet, güzel. Güzel. Evet, güzel. Aferin sana Ömer.
Kırmızı. Mavi, kontrol pas. Kırmızı tek.
Bırak. Aferin Ömer.
Korner üç.
Son. Son mu?
Oyna.
Haydi açıyorum.
Mavi iki. Kırmızı tek.
Evet, bravo.